Her şey akar: su, tarih, yıldızlar, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, diğerinden kir. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi, zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bumin Kağan atamdır, Tuğrul Bey atamdır, Osman Bey atamdır, Mustafa Kemal Atatürk atamdır. Tarih önünde herkesin tarih sayfaları içerisinde nasıl yer alması gerektiğini ve ne şekilde anılacağını karar veren şey, onların tarihe mal olan hareketleri, davranışları ve kararlarıdır. Sultan birinci. Murat gibi tarihte anılmak da vardır. Sultan Vahdettin gibi tarih sayfalarında yer almak da vardır. Bugün hizmet ettiğiniz sizdeki ruh, birinci. Haçlı Seferi'nde bin doksan beşteki Haçlıların ruhudur. Ve bizdeki ruh da o Haçlıları Anadolu coğrafyasından, Türk'ün kalbinden, Müslümanlığın ve İslam'ın kalbinden söküp atmaya and içmiş birinci Kılıç Aslan ruhudur, Selahaddin Eyyubi Hazretlerinin ruhudur. Tarihi insanlık tarihi kadar eski yüce Türk milleti bu karanlık ve zulmeti de elbette ki boğacaktır. Göğü kendine bayrak, yeryüzünü secdegah eylemiş bir milletin ne bayrağını gönderden indirebilirsiniz, ne de Büyük Orta Doğu projesiyle onların kalplerindeki imanı söküp alabilirsiniz. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.